Varis hastalığı eskiden beri var olan bir hastalık değil mi? Yani son yıllarda böyle biraz daha çok sık duyuyoruz ama insanla birlikte var olan bir hastalık gibi düşünüyorum.
3500 yıllık tarihi var Engin Hocam. En önce Mısır papirüslerinde bir heykelcik bulunuyor. Kocaman bir bacak figürü tutuluyor ve üzerinde büyük bir varis kümesi var. Bu şekilde resmedilmiş. Sonra baktığımızda bu Roma askerinde gördüğümüz gibi, hatta eskiye ait Hititlerde bile var. Nasıl bizim varis çorabının yaptığı elastik baskıyı sağlamak için ceylan derisinden, tabii çok uzun süre yürüyorlar, ayakta kalıyorlar, bacak ağrıları çekiyorlar. Bacaklarını sararak bir askeri aksesuar olarak kullanmaya başlıyorlar. Ve o dönemden beri varis tarif edilmiş. İlk Hipokrat varisin asla tedavi edilmemesini, bir iğneyle batırılıp işte sıkı sıkı sarılmasını önermiş. Bundan 300-350 yıl sonra Celsius bir tıp ansiklopedisinde varisin tehlikeli olabileceğini, ucu kör bir kanca ile lütfen onları çıkarın diye ilk ameliyatı önermiş. Varisin tedavisi böyle başlamış.